ÖSYM Senin Hocan kanalından herkese merhaba. Tarih mini denememiz devam ediyor. altı yedi adet sorumuz var. Hadi o zaman soruları görelim. Sivas Kongresi öncesinde ve kongre sırasında karşılaşılan sorunlar arasında yukarıdaki durumlardan hangileri yer almaktadır demiş. Sivas Kongresi'ni hatırlayalım. Kongre öncesinde kongreyi engellemek için Ali Galip olayı ortaya çıkmıştı. Kongre sırasında ise bir grup üye Amerikan mandasına girilmesi konusunda kongreye teklif vermiştir. Bunun dışında da kongre başkanının kim olacağı sorunları da ortaya çıkmıştır. Yani öncüllerde verilen Ali Galip olayı, manda ve himaye, kongre başkanlığı hepsi Sivas Kongresi sırasında karşılaşılan sorunlar arasındadır. Cevabımız E seçeneği. Amasya Genelgesi'nde yer alan askeri ve sivil teşkilatlar hiçbir şekilde dağıtılmayacak, emir komuta başkalarına devredilmeyecek ve silahlar teslim edilmeyecektir kararı yukarıdaki öncüllerden hangilerinin göstergesidir diye bize sormuş. Anadolu halkının birlik içinde hareket ettiği, İstanbul hükümetiyle ilişkilerini geliştirmek istendiği, Mondros Ateşkes Antlaşması'na açıkça karşı çıkıldı demiş. Mondros Ateşkes Antlaşması'nda ordumuzun dağıtılıp silahlarımızın toplanması kararına tepki olarak Amasya Genelgesi'nde askeri ve sivil teşkilatların hiçbir şekilde dağıtılmayacağı kararı alınmıştır. Dolayısıyla bunlar Mondros Ateşkes Antlaşması'na açıkça karşı çıkıldığının göstergesidir. Yani cevabımız üçüncü öncülün olduğu C seçeneği. Kurtuluş Savaşı hazırlık döneminde öncülde verilen bu kongrelerden hangilerinde manda ve himayenin reddi yönünde bir karar alınmıştır demiş, alınmamıştır demiş bize. Erzurum ve Sivas kongrelerinde manda ve himaye reddedilmesi kararı alınmış mıydı? Evet. Fakat Alaşehir ve Pozantı kongrelerinde böyle bir karar yoktur. Erzurum ve Sivas'ta da manda ve himaye kararı olduğunu unutmuyoruz. Bize zaten reddi yönünde karar alınmamıştır demiş. Alaşehir ve Pozantı yani bir ve üçün olduğu D seçeneği doğru cevabımız. İlk T B M M'ye karşı çıkan yukarıdaki ayaklanmalardan hangilerini İstanbul hükümeti ve İtilaf Devletleri ortaklaşa çıkarmışlardır demiş. Demirci Mehmet Efe hangi ayaklanmaya karşı çıkmıştır? Düzenli orduya katılmamak için isyan etmiştir. Yani herhangi bir İtilaf Devletleri gibi dış etki bulunmamaktadır. Fakat Şeyh Eşref ve Milli Aşiret ayaklanmaları İstanbul hükümeti ve İtilaf Devletleri kışkırtıcı rol oynamıştır. Yani burada İstanbul hükümeti ve İtilaf Devletleri ortaklaşa çıkarmıştır. iki ve üçüncü öncüldeki ayaklanmaları cevabımız D seçeneği. Lozan Antlaşması'nda yer alan yukarıdaki öncülerden hangileri yeni Türk Devleti'nin ekonomik bağımsızlığından ödün vermediğinin vermediğine göstergedir demiş. Ekonomik bağımsızlıkla ilgili durumlara bakacağız. Kapitülasyonların kaldırılması, evet, ekonomik bağımsızlığımıza en büyük göstergesidir. Yabancı yatırımların da millileştirilmesi, tabii ki bu da ekonomik bağımsızlıktır. Osmanlı Bankası'nın bir süre daha Merkez Bankası olarak çalışması, bunun herhangi bir bağımsızlıkla ilgisi bulunmamaktadır. Yabancı okulların Türkiye denetiminde olması, evet, bu da bağımsızlıktır. Fakat bize ekonomik bağımsızlığı sorduğu için dördüncü öncülü alamayız. Dolayısıyla cevabımız bir ve ikinin olduğu A seçeneği diyoruz. Kurtuluş Savaşı yıllarında yukarıdaki gelişmelerden hangileri diyor T B M M'nin iç politikada güçlenmesiyle ilgilidir diye bize sormuş. Çerkez Ethem isyanının bastırılması. Evet, birinci İnönü Zaferi'nden sonra T B M Çerkez, Çerkez Ethem isyanını bastırarak ne yapmıştır? Otoritesini güçlenmiş, güçlendirmiştir. Ayrıca anayasayı yani Teşkilat-ı Esasi'yi de kabul ederek hukuksal nitelik kazandırmıştır. Dolayısıyla bir ve iki iç politikada güçlenmesiyle ilgilidir. Türk ordusunun Sakarya Irmağı'nın doğusuna çekilmesi herhangi bir iç politikada güçlenmeyle alakalı bir durum değildir. Cevabımız D seçeneği. Geldik son sorumuza. Yeni Türk Devleti'nde aşağıdakilerden hangisinin uluslararası ilişkileri geliştirdiği söylenemez demiş. Uluslararası ilişkiler burada önemli bir nokta. Hafta sonu tatilinin pazar alınması. Evet, değil mi? Bizde eskiden cumaydı. Sonra pazara aldık. Miladi takvime geçilmesi, ölçü ve tartı birimlerinin değiştirilmesi, uluslararası rakamların kabul edilmesi, Avrupa ile aramızdaki uyumu yani ticari ilişkileri kolaylaştırmak için gerçekleştirilen durumlardır. Fakat karma ekonomi modelinin uluslararası ilişkimizle herhangi bir bağlantısı bulunmamaktadır. Cevabımız C seçeneği diyoruz. Bugünkü mini denememiz sona erdi. Sonraki denemelerde görüşmek üzere.